Vardır ki onlar yaşamlarının bütün ihtişamına karşın ve bütün debdebesine
Bizimle Santa Fe arasında başka hiçbir kale yok. Ama bu sorumluluktan gurur duyuyoruz. Orduda çetin bir şöhretimiz var. Ama hepsi bize saygı duyuyor. Bütün ülkede bu böyledir.
Her şeyimizi yitirdik.
Trende Brown'un adamlarıyla dalaşanlardan biri değil misin sen? İntikam mı aldı?
Evet. Hepimiz tarafsızdık. Bir gün böyle olacağını bilemezdik.
ellerini havaya kaldır ve öyle kal.
En meşhur dini liderin üstünde İncil yazılı sandıklarla John Brown'a silah göndermesi sana biraz garip gelmiyor mu?
Bütün sandıkları nasıl kontrol edebilirim? Barutları da, çiçek tohumları diye yutturmuşlar.
O zaman sandıkları tek tek açıp bakacaksın.
Ne?
Herkes arabalarının yanına gitsin. Arabaların arkasına siper alın. Gidin. Herkes arabalarının yanına gitsin. Arabaların arkasına siper alın.